Hoş geldiniz. Alarko G Y O hissesi güzel bir düzeltmeydi. Tekrardan iki yüz günlük fiyat ortalamasına değmiş. Oradan biraz destek alıp kalkmış. Tam o şu değme anında yakalasak daha güzeldi aslında. Ben de yeni fark ettim. Ama çok da bir fark yok. Ha otuz lira ha otuz bir lira. Çok da bir fark yok arada. Güzel bir değerleme de yaptı ve bir değerleme daha yapacak tabii yıl sonunda. G Y O'lar, gıda hisseleri ve demir çelikler şu an enflasyonda en mantıklı hisseler. Orta vadede bunlar yükselmeye devam edecektir. Enflasyon kolayca fiyatlara amorti ediliyor çünkü. Gıda, demir çelik, G Y O'lar. G Y O'lar hemen değerleme yapıyor yıl sonu. Tabii ilk çeyrekte de biraz bir kar yapmışlar. Kira gelirleri şunlar bunlar ama asıl karlılık yıl sonunda oluyor. Yine bu yıl sonunda da güzel bir karlılık yazar diye tahmin ediyorum. Tabii bunu borsa önceden de fiyatlayabilir. Alarko G Y O'nun şu anki fiyatı otuz bir seksen sekiz. P D D'sine bakalım. P D D sıfır altmış sekiz. P D D'sinin bir olduğu zamanları hatırlıyorum ben Alarko'nun. yüzde elli öz sermaye karlılığı. Yine tekrardan yıl sonunda yine böyle bir karlılık açıklasa. P D D'de sıfır kırk beşe düşse. E, hissede zamanla nasıl P D D'si birdi değil mi? bir iki yıl içinde hatırlıyorum ben P D D'sinin bir olduğunu. Tekrardan bire gitse P D D'de çarpı iki potansiyel demektir. Şu anki fiyatı otuz lira. altmış lira. Olur tabi, neden olmasın. Trend temelli Fibo yaptığımda da şöyle. Şubat'ta altmış beş lira hedef vermiş Info Yatırım ve hisse öneri listesine eklemiş. Bak, yani ucuz kaldığını düşünüyorum. Hazır iki yüz günlük fiyat ortalamasına değmişken bu fiyatlardan alım bana mantıklı geliyor. Peki ne kadarlık bir alım olabilir? Ama şimdi faaliyet raporundan da birkaç bir şey okudum. Bunlara da bir bakalım. Faaliyetler hakkında genel bilgiler. Şirketimiz gayrimenkullere ve gayrimenkul projelerine dayalı haklara, para ve sermaye piyasası araçlarına yatırım yapmak amacıyla kurulmuş olup yatırımlarını çeşitlendirmek suretiyle portföyünü geliştirmeye devam etmekte. Rusya'da, Rusya Moskova'da bulunan faaliyeti sadece gayrimenkul olan ve daha önce yüzde elli hissesine sahip olduğu Mosalarko şirketinin kalan yüzde elli hissesine Ocak iki bin yirmi tarihinde satın almıştır. Ee, Rusya'da. Demek ki Rusya'nın düzeleceğini düşünüyorlar demek ki. Bunlar işte satmış mıydı bir ara, almış mıydı? Dur bakalım. Ne diyor burada? Satın almaya karar ver. Tam bundan bahsediyor muhtemelen. Rusya'nın para birimi de epey arttı. Ruble bakalım. Rubl U S D. Bakın Rus rublesi epey güzel ataklar geldi. Bugün biraz düzeltmeymiş ama sonuç olarak bu savaştan sonra bile epey kalktı. yüzde yüz elli yedi yükseldi.
E tabi doğalgaz olunca parasını da kıymetli yapıyor. Bakalım faiz kararları ne olacak bakalım Rusya'da. Neyse devam edelim. Şirketimiz son olarak Muğla Bodrum Gündoğan mevkiinde toplam kırk bir bin sekiz yüz otuz metrekare alanda kurulu olan otel konaklama tesisine. He, bu arada ne kadar alım yaptılar? Bu Rusya'daki şeyi altı milyon dolar. Yani yüz yirmi milyon T L. Peki öz kaynaklarına bakalım üç milyar. Ha, yüz yirmi milyon üç milyar da hiçbir şey aslında. Yani o yüzden hani bu yatırım, Rusya'daki bu yatırım çok tutmasa bile koymaz. Çünkü öz kaynakları çok daha fazla zaten. Şirketimiz son olarak Muğla Bodrum Gündoğan mevkiinde toplam kırk bir bin metrekare alanda kurulu olan otel konaklama tesisini portföyüne ilave edip turizm yatırımlarında kira gelirlerini arttırmayı hedeflemekte. Portföyümüzdeki arsalar üzerinde proje geliştirme çalışmalarımız devam etmekte. Ayrıca yeni projeler için başta İstanbul olmak üzere büyük kentlerde uygun arazi araştırmalarımız ve fizibilite çalışmalarımız sürdürülmekte. Şirketimiz sahip olduğu Hillside Beach Club tatil köyümüzün üst hakkı süresinin yeniden kırk dokuz yıla uzatılması ile birlikte bu tesisten elde edecek kira gelirlerimiz uzun vadede istikrarlı bir şekilde devam edecek. Tüm dünyada sosyal ve ekonomik yaşamı büyük ölçüde etkileyen, etkisi altına almış olan pandemi başarılı aşılama programları sayesinde yavaş yavaş etkisini yitirmeye başladı. Hmm, bakın turizm sezonu canlanmasıyla daha güzel bilançolarda görebiliriz. O zaman altmış beşte ucuz kalabilir aslında bu hisse için. altmış lira da ucuz kalabilir. seksen lira da olabilir aslında bu turizm canlanması haberiyle. Çünkü pandemi artık aşılıyor dünyada. Yani otuz lira bence kaçırılmayacak fırsat. Kademeli alım şeklinde. Portföyde ne kadarlık yer kaplayabilir? Bundan da bahsedeceğim. Biraz daha ilerleyelim. iki bin yirmi bir yılında beklenenin üzerinde gerçekleşecek kira gelirlerimiz, üzerinde gerçekleşen kira gelirlerimiz iki bin yirmi iki yılında da artarak devam etmekte. O süper haber. Şirketimiz kira geliri elde etmek amacıyla önceki yıllarda da çok sayıda nitelikli gayrimenkulleri portföyüne dahil etmiştir. Önceki yıllarda portföyümüze dahil ettiğimiz yüksek prestijli gayrimenkuller şunlardır. Fethiye Kalemi Koyu'nda yedi yüz seksen bir yatak kapasiteli beş yıldızlı Hillside Beach Club tatil köyü, İstanbul Eyüp'te fabrika binası ve tesisler, İstanbul Etiler'de Alkent Etiler Çarşısı'nda kırk dokuz adet dükkan, İstanbul Karaköy Necati Bey Caddesi'nde dört katlı Alarko İş Merkezi, İstanbul Tepebaşı'nda üç katlı dükkan ve üç ofis kapından üç ofis katından oluşan Alarko Dim İş Merkezi, İstanbul Büyükçekmece Alkent iki bin sitesinde on adet dükkan, Ankara Çankaya'da bulunan altı katlı Alarko İş Merkezi. Şirketimiz güçlü öz kaynak ve likidite yapısı sayesinde yeni projelere yatırım yapmanın yanı sıra bu projeler için ayırmış olduğu kaynakları para ve sermaye piyasalarında değerlendirmek suretiyle iki bin yirmi iki yılında da yüksek finansal getiri elde etmeye devam etmektedir. Ya bu arada temettü de veren bir firma. Şimdi bu da aklıma geldi. Şimdi temettü verimi yüzde beş.
Ha, tekrardan bu mesela daha çok kar ederse, diyelim işte bir milyar kar etmek yerine iki milyar kar ederse e, bu fiyatta da kalacak olursa o zaman yüzde ona yükselir temettü. Ama bu fiyatta kalmayacaktır. Projelere ilişkin mevcut durum. Turizm yatırımlarında kira gelirlerini arttırmak amacıyla portföye dahil edilen Muğla, Bodrum, Gündoğan mevkiinde toplam kırk bir bin sekiz yüz otuz metrekare alanda kurulu olan konaklama tesisinin renovasyon çalışmaları iki bin yirmi iki yılında başlamış olup devam etmekte. Portföyünde yer alan gayrimenkullerden istikrarlı kira geliri elde etmeye devam eden şirketimiz, yeni geliştireceği projelerin ekonomik konjonktürün uygun olduğu zamanda hayata geçirmeye hedeflemektedir. Bu şekilde faaliyet raporundan bazı, bazı kısımlar size gösterdim. Şu anda mantıklı, cazip gelen hisselerden birisi. Peki portföyde ne kadar yer olabilir? Burada Şampiyonlar Ligi şeysi yapıyordum biliyorsunuz. Mesela bu hisse de bence eklenebilir listeye. Hazır düzeltmeyi de yemişken buradan söylemiş olayım. Alarko G Y O otuz bir seksen sekizden otuz bir liradan girdi lige, Şampiyonlar Ligi'ne. Peki hangi hissenin yerine girebilir? Mesela İşmen yüzde on demiştim ben bu videoda. Hani işmenleri azaltıp işmeni yüzde beşe düşürüp boşta kalan yüzde beş ile Alarko G Y O alınabilir mesela. Hani portföyünüzün yüzde beşi ile Alarko G Y O almak bana mantıklı geliyor. Naçizane yatırım tavsiyesi değildir. Videolarımdan istifade edip destek olmak isteyenler katıl butonundan destek olabilir. İzlediğiniz için sağ olun.